Merhabalar, Tradingengine için hazırladığımız bugünkü videomuzda Bitcoin teknik analizi yapacağız. Aynı zamanda önemli direnç ve destek noktalarını gözden geçireceğiz. Bugün piyasalar biraz hareketli çünkü Amerika'da bazı veriler açıklandı. Önce bu verileri bir gözden geçirelim. Bugün Türkiye saatine göre 30 yıllık konut kredisi faiz oranları belirlendi ve bu 6.29 civarında idi gelen gerçek değer. Bir önceki değer 6.43 idi. Tabii ki bu aslında iyi. Sonuçta uzun vadeli konut kredisi alanların oranı, faiz oranları, yani oradaki oran düşmüş oluyor. Aynı zamanda konut kredisine başvuru oranlarında ise düşüş söz konusu. Bu iyi değil. Sonuçta daha önceki veri 1.6 idi. Bu oranın yüksek olması daha mantıklı. Çünkü çok insanın konut kredisine başvurduğu manasına geliyor. Bu oranın düşük olması aslında iyi değil. Aylık bazda enflasyon oranı 0.3 civarında geldi. Tahmin edilen 0.2 idi ve bir önceki değerde 0.2 idi. Bu oranın yüksek olması enflasyonun az da olsa baskısının olduğu manasına geliyor. Yani bu aslında iyi değil. Yıllık bazda enflasyon oranlarında ise 3.2, beklenen de 3.2 idi. Bir önceki de 3.2 idi. Bu ise kendi enflasyon baskısını halen sabit bir şekilde tutuyor. Tüketici fiyat indeksi bir önceki değer 314.54 idi ve çoğu yatırımcının tahmin ettiği 314.98 gelir diye düşünmüşlerdi ama gerçekleşen ise 314.8. Bu aslında tahminden aşağı ama bir önceki değerden yukarı olması bir nevi fiyatların, enflasyonun baskısının yüksek olduğu manasına geliyor. Tabii ki piyasalar için negatif yönlü aslında baktığımızda. Tabii ki 3-5 gün sonra Fed faiz oranlarını belirleyecek. Faiz oranlarını belirlerken bu tip verileri göz önünde bulunduruyorlar. Bunların biraz negatif olması faiz oranının düşüş bazını etkileme olasılığı olabilir. O yüzden faiz oranlarını pozitif yönde etkiler bu. Yani faiz oranlarını düşürecekse Fed bunları göz önünde bulunduruyor. O yüzden bunlar önemli bir nokta. Bunu öyle düşünebiliriz. Peki Bitcoin'da teknik analiz prensiplerine göre dikkat etmemiz gereken seviyeler neresi? Bir de onu gözden geçirelim. Şimdi en son şurada bir trend çizgimiz vardı. Şu anda incelediğimiz Bitcoin'in 4 saatlik grafiği ve burada bir breakout sahnesi yapmış idik. Buradaki seviyenin altına inmememiz Bitcoin için kısa süreli de olsa pozitif yönlü oluyor. Yani buradaki desteği kırmamamız yukarı yönlü hareketin devam edebileceğinin manasına geliyor.
Tabii ki buranın altında mum kapatırsak biraz daha tedbirli olmamız gerekiyor. Çünkü daha önceki videomuzda CM'de şurada bir gap'ın olduğunu bahsetmiştik. 54.000 ve 54.545 bölgesinde. Bu bölgeleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu özellikle 54 ve 54.500 bölgesini aklınızın köşesinde bir yerde tutun. Olası bir market düşerse bu seviyeler referans olarak aklınızda kalsın. Peki buradan neden tepki aldık? Şimdi en son Bitcoin 65.000 bölgesine geldiği noktada direncin kırıldığı dalganın, yani bu birinci dalga sayarsak 2, 3, 4 ve 5 diye sayarsak Elliott prensiplerine göre bu kırılım noktasını yaşadığımız dalganın tepesine aldığımızda, yani şu seviyeyi aldığımızda burada direkt Golden Ratio'ya tekabül ediyoruz. Aslında biz 54.200 ve 54.400 bölgelerinden tepki alabiliriz diye söylemiştik daha önceki videomuzda. Ama biraz yukarısı 58.000, 57.866, 57.000, 58.100 bölgesinden tepki aldık. Peki buradaki destek tutarsa nereye kadar çıkabiliriz? Bu tip sahnede ise göz önünde bulundurmanız gereken iki direnç noktamız burası 59.100 ve 59.500, 59.150, 59.600 bölgesi. Burası ilk ziyaret, yani ilk test edeceği nokta burası olur. Buradan tepki alma olasılığı yüksek olur. Tabii ki buradaki direnci kırsa bile göz önünde bulundurmanız gereken en kritik nokta 60.300 ve 60.700 bölgesi. Burayı kesinlikle göz ardı etmeyin. Burası güçlü bir direnç noktası. Ama şu anda fiyatın 4 saatlik bazda bu desteğin altında kapatmaması gayet başarılı. Aynı zamanda bunu belirtmek istiyorum. Herhangi bir coin, yani Bitcoin haricinde başka bir coinların teknik analizini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Size teknik kapsamlı bir şekilde, yani sadece teknik analiz doğrultusunda değil, aynı zamanda fundamental olarak, yani bu coin yatırım için iyi mi, neden iyi veya iyi ise hangi verileri göz önünde bulundurarak inceliyorum. Bu tip şeyi detaylı bir şekilde yapabilirim. Tabii <laughs> çok aşırı coin yazmayın. Ama içinden seçtiğim bazı arkadaşların yorumlarda seçtiğim coinları ona göre belirtip size kapsamlı bir teknik analiz yapabilirim. Umarım bu video size katkı sağlamıştır. Tekrardan görüşmek dileğiyle.